Bir önceki bölümde İmparator dördüncü Mikail ve halefleri döneminde Balkanlar hakkında bilgi verilmişti. Bu bölümde İmparator birinci Alexis Komnenos dönemi ele alınacaktır. bin seksen bir ile bin yüz on sekiz yılları arasında Bizans İmparatorluğu'nda hüküm süren birinci Alexios Komnenos zamanında Balkanlarda Normanlarla mücadele edildi. Norman lider Robert Guiscard'ın hedefinde Bizans'ı ele geçirerek büyük bir imparatorluk kurma düşüncesi bulunmaktaydı. Bunun için bin seksen yılından itibaren imparatorluğu zapt etme hazırlıklarına girişti. Fakat imparatorlukla yaptığı mücadeleyi kaybetti. İmparatorluk Normanlardan sonra Peçeneklerin art arda akınlarına uğradı. bin seksen yedi bahar aylarında seksen bin kişiden oluşan Peçenek güçleri Tuna civarında göründü. İmparator Alexios döneminde Batı dünyasının önderliğinde Doğu'ya karşı Haçlı seferleri başladı. İmparator birinci Alexios Komnenos bin seksen bir, bin yüz on sekiz, bin yetmiş yılından itibaren Sicilya'da hakimiyeti güçlenen Robert Guiscard ile mücadeleye başladı. Zira Guiscard'ın hedefinde Bizans'ı ele geçirerek büyük bir imparatorluk kurma hayali yatmaktaydı. Bunun için bin seksen yılından itibaren imparatorluğu zapt etme hazırlıklarına girişti. Oluşturduğu donanma ile Arnavutluk'a çıkmayı, Makedonya'yı ele geçirdikten sonra Trakya üzerinden İstanbul'a gelmeyi düşünmekteydi. Tam teçhizatla hazırladığı ordusunu Korfu üzerinden Arnavutluk'a getiren Guiscard, çıkan fırtına yüzünden donanmasının bir kısmını ve askerlerini kaybetmesine rağmen Dıraç'ı kuşattı. Bunun üzerine imparator ordusuyla hareket ederek Guiscard ile mücadele etti. Ancak Normanlar karşısında başarılı olamadı ve Ekim bin seksen birde Dıraç Normanların eline geçti. Bu Guiscard'ın önünde artık hiçbir engelin kalmaması demekti. Bu başarıdan sonra yoluna devam ederek Kastorya'yı alan Guiscard'ı ancak ülkesinde çıkan isyan durdurabildi. İmparator Alexios'un teşvikleriyle Apulya, Kalabria ve Kampanya'da çıkan isyan üzerine dönmek zorunda kalan Robert Guiscard giderken yerine oğlu Bohemund'u bıraktı. Bu görevi babasından da öteye götürmek için uğraşan Bohemund, kazandığı başarılardan sonra Epiros, Teselya, Makedonya ve Selanik'in büyük bir kısmını ele geçirerek imparatorluk güçlerini etkisiz kıldı. İmparator ancak bin seksen üç yılında Larissa'da Bohemund'u durdurabildi. Georgios Melisenos ve Basileios Kurtikios komutasındaki ordu yapılan plan gereği Normanların önünden kaçar gibi yaparak onların peşinden gelmesini sağladı. Bu esnada Alexios da yanında bulunan özenle seçilmiş birliklerle Bohemund ve ordusunun bulunduğu kampı basarak Normanların çoğunu katletti.
Bunun üzerine Bohemund, Larissa kuşatmasını kaldırarak Kastorya'ya çekildi. bin seksen üç yılı sonlarında Normanların elinde sadece bir iki ada kalmıştı. Alexios'un Normanlara karşı başarısında Süleyman Şah'tan aldığı yedi bin kişilik askeri gücünde payı bulunmaktaydı. İmparatorluğun Normanlarla savaşı esnasında Dubrovnik, Dalmaçya bölgesi ve Hırvatistan Normanlarının tarafını tuttu. Zeta Kralı Konstantin Bodin ise bir kararsızlık yaşadıktan sonra Bizans'ın yanında yer aldı. Ancak Dyrrachion civarında yapılan savaşta tarafsız kalarak imparatorluğun yenilmesinde etkili oldu. Konstantin Bodin, İmparatorluğun gerek Normanlarla gerekse Peçeneklerle yaptığı savaşlardan istifade ile hakimiyet alanını Rasçiya ve Bosna'ya doğru genişletti. Bu şekilde Sırpların ağırlık merkezi Zeta'dan Rasçiya'ya kaymış oldu. Alexios, Norman tehdidine son verebilmek için Venediklilerden yardım istemiş ama karşılığında çok büyük tavizler vermek durumunda kalmıştı. bin seksen ikide yapılan anlaşma ile Bizans devleti, Venediklilere imparatorluğun bütün limanlarında gümrük vergisi ödemeden ticaret yapma hakkı tanıdı. Venedik tacirleri imparatorluğun her yerinde serbestçe mal alıp satabilecek ve sadece İstanbul değil, imparatorluğun bütün limanlarından hiç para ödemeden istedikleri gibi yararlanabileceklerdi. Bu durum Venedik'i imparatorluk karşısında çok güçlü kılmış, imparatorluğu ise olumsuz yönde etkilemişti. Normanlarla mücadele, Robert Guiscard'ın oğlu Bohemund'la daha sonraki süreçte yine devam etti. Haçlı seferine katılmak için doğuya gelen ve Antakya Haçlı Prinkepsliği'nin ilk yöneticisi olan Bohemund, Danişmentli esaretinden kurtulduktan sonra hem yeni bir Haçlı seferi hazırlığını başlatmak hem de Bizans İmparatorluğu ile mücadele edebilmek için batıya gitti. bin yüz beş yılında Korfu'dan kendi ülkesi Apulia'ya geçti. Papa ikinci. Paskalis ile görüşerek yeni bir Haçlı seferinin yapılmasından bahsetti. Doğuda yaşanan bütün olumsuzluklardan dolayı İmparator Alexios'u suçladı. bin yüz yedi yılında Avlona'ya çıkarak Dıraç üzerine yürüdü. Alexios onun olabilecek bütün düşmanlıklarına karşı tedbirini almış, Türkiye Selçuklu Sultanı birinci. Kılıç Arslan da kendisine yardımda bulunmuştu. İki taraf arasında yapılan savaşta Bohemund hiçbir şey yapamayarak geri çekilmek durumunda kaldı. bin yüz sekiz yılında imzalanan Devol Antlaşması'yla Bohemund, İmparatorluğun yüksek hakimiyetini kabule, Antakya hususunda vasallik yemini etmeye ve imparatorluğun düşmanlarına karşı mücadelede yardıma söz verdi. İmparatorluk bin seksen beş yılında Normanlardan kurtulduktan sonra Peçeneklerin art arda akınlarına uğradı.
bin seksen bahar aylarında seksen bin kişiden oluşan Peçenek güçleri Tuna civarında göründüğünde imparatorluk onların kalabalık olmasından çekinerek savaşmak istemedi. Fakat aralarındaki istişareden sonra savaşın uygun olacağına karar verilerek Peçeneklerle mücadele edildi ve yenilgiye uğratıldı. Ancak imparator Peçenekleri iyi tanıdığından aldığı başarıya çok güvenmemiş. Onların yeniden topraklarına gelme ihtimaline karşı Peçenek reislerine hediyeler göndererek gönüllerini almak istemişti. Fakat Peçenekler Alexios'un bu davranışını samimi bulmadı. Bunun üzerine imparatorluk, Peçeneklerin muhtemel bir akınından önce hareket etmeyi uygun görerek bizzat imparatorun başında olduğu orduyla bin seksen yedi yaz başlarında yola çıktı. Rivayete göre Peçenekler imparatorluğun kendilerine yönelik bir seferini beklemediklerinden hem zaman kazanmak hem de hazırlanmak için yüz elli kişiden oluşan bir elçi heyetini Alexios'a göndermeyi uygun buldu. Bu elçiler Peçenek başbuğlarının barış isteğini ve bunun sağlanması halinde otuz bin kişilik bir askeri gücün imparatorluğun emrine verileceğini ifade ederek aksinin olması halinde hücuma geçeceklerini belirtti. Fakat imparator bu talebi ciddiye almayarak Peçeneklerin korktukları için böyle bir istekte bulunduklarını düşündü ve teklifi reddetti. Bundan sonra imparator Peçeneklerin ani bir saldırısından çekindiği için hemen onlarla savaşmayı istedi ve Demirkapı'dan geçtikten sonra Peçeneklerin yoğun olduğu Silistre bölgesine geldi. Niyeti burayı ele geçirmekti. Ancak burada Peçeneklerin hücumuna uğrayan imparatorluk büyük bir yenilgi alarak geri çekilmek zorunda kaldı. Peçenekler aldıkları bu başarıdan istedikleri gibi istifade edemediler. Zira Volga civarından gelerek Tuna'ya ulaşan Türk asıllı Kumanlarla mücadele etmek durumunda kaldılar. Kumanların Peçeneklere karşı bu düşmanca tutumunda imparatorluğunda etkisi bulunmaktaydı. Bundan sonra Alexios, Kumanların Peçeneklerle meşguliyeti sayesinde başka sorunlarına eğilebildi. Ancak yine de Peçenekler üç yıl boyunca Trakya bölgesine akınlarını devam ettirdi. Tek hedefleri imparatorluğu büyük bir yenilgiye uğratmaktı. bin doksan yılında Peçenekler imparatorluğa karşı mücadele edebilmek için Edirne'ye geldiği zaman uzun süredir başkent İstanbul'u ele geçirmek için uğraşan İzmir Bey'i Çaka'nın şehri karadan ve denizden birlikte kuşatma teklifiyle karşılaştı. Bu teklifi kabul eden Peçenekler aynı zamanda Çaka'nın Gelibolu'yu zapt etme teklifine de olumlu yaklaştı. Böylece bin doksan, bin doksan bir kış aylarını Edirne'de geçiren Peçenekler bütün güçleriyle Bizans'a karşı savaşa hazırlandı. Bunu bilen imparatorluk, Peçenekler ile Çaka Bey'in işbirliğine mani olabilmek için Enez'i savunma noktası seçerken aynı zamanda önemli komutanlarından Nikeforos Melisenos'u Peçeneklere karşı Enez'e gönderdi. Peçenekler hemen saldırıya geçmeyerek Çaka Bey'in gelmesini bekledi. Ancak üç gün geçmesine rağmen Çaka ile bir araya gelmeleri mümkün olmadı.
Bu esnada imparatorluk Trakya civarına inen Kumanların Peçeneklerle muhtemel bir anlaşmasının önüne geçebilmek için hediyeler gönderip vaatlerde bulunarak onları kendi yanına çekip Peçeneklere karşı birlikte hareket etme kararı aldı. Söylendiğine göre kırk bin Kuman bu savaşta imparatorluğun yanında yer alacaktı. Yine ifade edildiğine göre Peçenekler, Kumanların Bizans'ın yanında olduğunu öğrenince onlara haber göndererek kendi yanlarında olmasına çalışmışlardı. Ancak Kumanlar imparatorluğa söz verdikleri için bundan vazgeçmedi. Peçenekler, Çaka Bey'in gelmesini beklerken zaman geçmiş ve Nisan'ın sonlarına gelinmişti. Bunu fırsat bilen imparatorluk hemen Peçeneklere karşı harekete geçti. İki taraf arasında yirmi dokuz Nisan bin doksan birde Levunyon'da, büyük ihtimalle Meriç kıyısında Umurbey civarında, yapılan savaşı Bizans Kumanların yardımıyla kazandı. Çok kanlı geçen savaşta müttefik ordular Peçeneklerden kadın, erkek, çoluk, çocuk herkesi katletti. Bizans tarih yazarı ve aynı zamanda İmparator Alexios'un kızı Anna Komnena bu savaşla ilgili bütün bir millet bir günde imha edilmişti demektedir. Savaşı kaybeden Peçeneklerin çok azı kaçabilmiş, kalanlar ise imparatorluğun eline esir düşmüştü. Ancak imparator esirlerin bir kısmının da öldürülmesi emrini verdi. Bu savaş Peçeneklerin Balkanlardaki faaliyetlerinin çok ağır darbe almasına neden oldu fakat Peçenekleri bitirmedi. İmparatorluğun elinden kurtulmayı başarabilen Peçenekler Vardar Nehri bölgesine yerleştirilerek imparatorluk ordusunda istihdam edildi. Bizans, dost olarak gördüğü Kumanlarla da bir müddet sonra sorunlar yaşamaya başladı ve bin doksan dörtte Kumanlara karşı büyük bir zafer kazandı. Bu sayede imparatorluk Balkanlardaki gücünü artırdı. Alexios'un bu süreçteki uğraştığı diğer bir kişi, yukarıda Peçenekleri anlatırken bahsettiğimiz İzmir ve çevresinin hakimi Çaka Bey oldu. Oluşturduğu donanma sayesinde Foça, Urla, Midilli ve Sakız'ı ele geçiren, hatta Sisam ve Rodos'u da zapt eden Çaka'nın faaliyetleri imparatorluğu tedirgin etmiş ve Ege Denizi'ndeki hakimiyetini sarsmıştı. Üstelik Çaka'nın söylendiği üzere Peçeneklerle müşterek olarak karadan ve denizden İstanbul'u kuşatma düşüncesi bu tedirginliği daha da artırmıştı. Alexios, Çaka'nın üzerine gönderdiği bir donanma ile onu zor durumda bırakmak için uğraşsa da Çaka Bey bu filoyu Sakız civarında yenilgiye uğrattı. Bu Çaka Bey'in imparatorluğa karşı kazandığı ilk ve önemli deniz seferi olarak kayıtlara geçti ve elde ettiği başarı imparatorluğun ona karşı daha kalıcı önlemler almasına yol açtı. Öncelikle Çaka Bey'in Peçeneklerle müşterek İstanbul'u kuşatma girişimini bertaraf eden Alexios, ardından bin doksan iki yılında Midilli'yi ele geçirerek Çaka Bey'in donanmasını yakıp Sisam'ı aldı.
İmparator Alexios'un bu düşmanca tavrı karşısında mücadelesinden vazgeçmeyen Çaka Bey, önce İzmir'de yeni bir donanma inşası emrini verdi. Aynı zamanda Abidos'u kuşatarak Trakya üzerinden bir kez daha İstanbul'a hareket etmeyi ve şehri ele geçirmeyi düşündü. İmparatorluk onun bu niyetini engellemek için bir taraftan Çaka Bey'in üzerine askeri bir güç gönderirken, aynı zamanda Çaka Bey'in damadı olan Türkiye Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan ile anlaşmayı ve bu sayede Çaka Bey ile Kılıç Arslan'ın arasını açmayı planladı. Gerçekten bu düşüncesinde başarılı olan imparator, Kılıç Arslan'ın Çaka Bey'i bertaraf etmesini sağlayarak büyük bir tehlikeden kurtulmuş oldu. İmparator Alexios döneminde Batı dünyasının önderliğinde Doğu'ya karşı Haçlı seferleri başladı. İmparator yedinci Mikail zamanında Türklere karşı mücadele edebilmek için Batı'dan istenen yardım Alexios döneminde tekrar edilmiş ve Anadolu'yu yurt tutan Türkleri bölgeden çıkarmak için ücretli asker talebinde bulunulmuştu. Papa ikinci. Urbanus'un cevabı ise ücretli asker yollamak değil de Batı'nın şövalyelerini, toprağı olmayan, sefalet içinde yaşayan insanlarını para ve toprak kazanma ümitleriyle heyecanlandırarak doğuya göndermek oldu. Papa ikinci. Urbanus'un Clermont Konsili'nde on sekiz ile yirmi sekiz Kasım bin doksan beş yaptığı konuşmasının etkisiyle dönemin Avrupa krallarının katılmadığı, sadece asillerin katıldığı birinci Haçlı Seferi orduları yola çıktı. Aralarında Hugh de Vermandois, Aşağı Lorraine Dükü Godefroy de Bouillon, Güney İtalya Normanlarının reisi Bohemund, Toulouse Kontu Raymond de Saint-Gilles, Normandiya Dükü Robert, Blois Kontu Etienne, Flandre Kontu. İkinci Robert'in olduğu bu asillerin idaresindeki ordular bin doksan altı Ağustos ayından itibaren yola çıkarak İstanbul'a gelmeye başladı. Hugh de Vermandois, Fransa Kralı birinci Henry'nin oğluydu ve bin doksan altı Ağustos sonunda Fransa'dan yola çıkarak İtalya üzerinden Bari'ye gelerek Adriyatik'i aşıp Draç'a varmayı düşündü. Fakat ordusunu taşıyan gemilerden birkaçı fırtına yüzünden battı, kendi bindiği gemide Draç'ın kuzeyinde kayalıklara çarptı. Draç valisi Ioannes Komnenos'un adamları tarafından buradan alınarak Draç'a getirildi. Bir süre sonra da Bizans birliklerinin eşliğinde İstanbul'a vardı. bin doksan altı Kasım'ında İstanbul'a gelen ilk ordu Hugo'nun ordusu oldu. Godefroy de Bouillon, Boulogne Kontu, Lagia, Eustache ile Aşağı Lorraine Dükü Donara. Gottfried'in kızı Ida'nın evliliğinden dünyaya gelmiş olup bin doksan altı Ağustos sonunda ülkesinden ayrıldı ve Macar topraklarına geldi. Kral Koloman'a elçi göndererek ülkesinden geçme izni istedi. Koloman'ın kontrolü altında Macaristan'ı geçen Haçlılar Semlin üzerinden Sava Nehri yoluyla Belgrad'a geldi.
Burada Bizans İmparatorluk birlikleri tarafından karşılanarak Sofya Filibe Silivri üzerinden yirmi üç Aralık bin doksan altıda İstanbul'a vardı. Robert Guiscard'ın oğlu olan ve Balkan topraklarında imparatorluk ile mücadele eden Bohemund, doğuya gitmek üzere hareket eden ilk ordunun ülkesinden geçmesinden etkilenerek sefere çıkma kararı almıştı. Bohemund, ordusunu Adriyatik'ten geçirdikten sonra Via Egnatia, Draç Okrida, Vodena Selanik, Silivri'den geçerek İstanbul'a giden yol yoluyla İstanbul'a geldi. Birinci Haçlı Seferi'nin en gözde siması ve en kalabalık orduya sahip olan Raymond Saint-Gilles, Lombardiya üzerinden devam ettirdiği yolculuğunu Draç Selanik Keşan Tekirdağ yoluyla İstanbul'a gelmek suretiyle tamamladı. İmparatorluk topraklarındaki yolculuk oldukça sorunluydu. Etienne de Blois, Robert de la Normandie ve Robert de Flandre, Lombardiya bölgesinden Bari'ye geldi. Kış nedeniyle Robert de la Normandie ve Etienne de Blois Calabria'da kaldı. Ancak Robert de Flandre yola devamla bin doksan altı yılı Aralık ayında Adriyatik Denizi'ni geçerek Via Egnatia yolu ile İstanbul'a doğru hareket etti. Robert de la Normandie ve Etienne de Blois ise bin doksan yedi Mart ayında yola çıkarak Draç'a gelip Selanik Rodosto, Tekirdağ üzerinden İstanbul'a ulaştı. Bu Haçlı orduları İmparator Alexios tarafından başkent İstanbul'da ağırlandıktan sonra Türklerle mücadele için Anadolu'ya doğru yürüyüşe geçti. bin doksan dokuz yılında sona eren birinci Haçlı Seferi'nden sonra Batı dünyası bin yüz bir yılında yeni bir sefere başladı. Kudüs'ün bin doksan dokuz yılında Haçlılar tarafından ele geçirildiği haberinin Avrupa'da uyandırdığı akisler, Papa ikinci. Urbanus'un ölümünden sonra yerine geçen Papa ikinci. Paschalis'in bin doksan dokuz bin yüz on sekiz teşvikleri sonucu bin yüz bir yılında ilk seferde olduğu gibi kralların katılmadığı, yalnızca dük, kont ve din adamlarının oluşturduğu üç büyük ordu doğuya gelmek üzere harekete geçti. Bu ordular da Balkanlar üzerinden İstanbul'a geldi. Birinci ordu Milano Başpiskoposu Anselm de Buis'nin idaresindeki Lombardlar ile Kont Etienne de Blois'ın komutasındaki Fransızlar ve Alman İmparatoru Apta Heinrich'in Marşalı Konrad idaresindeki Almanlardan. İkinci ordu Nevers Kontu, ikinci. Guillaume'un idaresindeki Fransızlardan. Üçüncü ordu ise Akvitanya Dükü, dokuzuncu Guillaume'un komutasındaki Fransızlar ile Bavyera Dükü, dördüncü Welf'in idaresindeki Almanlardan meydana gelmekteydi. Birbirlerinden ayrı yola çıkan bu üç ordudan ilk gruptaki Lombardlar bin yüz yılı Eylül ayında Milano'dan hareket ederek Macaristan Belgrad üzerinden Bizans Refakat Birlikleri eşliğinde İstanbul'a doğru ilerledi. Çok kalabalık oldukları için bunlara yiyecek bulmak zordu.
İmparatorluk bunları gruplara ayırarak Trakya bölgesindeki değişik ordugahlarda kışlamak için yerleştirdi. Ancak kontrol altına alınamadıklarından etrafı yağmalamaya, tahıl ambarlarına saldırmaya ve köyleri basmaya başladılar. Bunun üzerine İmparator Alexios bunların derhal İstanbul'a getirilmelerini istedi ve Lombardlar bin yüz bir yılı Mart ayında İstanbul'a ulaşarak Haliç sahilinde karargah kurdu. Bu ordunun gelişinden sonra ilk grubun ikinci ve üçüncü orduları da başkente geldi. bin yüz bir yılı Haçlı Seferi'nin ikinci ordusu Never Kontu. İkinci Guillaume'un komutasındaki Fransızlar bin yüz bir yılı Şubat ayında Fransa'dan yola çıkarak İtalya yoluyla Brindisi'ye geldi ve Adriyatik'i geçerek Avlona'da karaya çıktı. Selanik üzerinden İstanbul'a gelen bu orduyu idare eden kont askerlerine hırsızlık, talan, yağma ve b şeyleri yasaklamıştı. Bu sebeple ordu sorunsuz bir şekilde altı yedi Haziran bin yüz birde İstanbul'a geldi. Hatta yolda gelirken disiplinli halleri sebebiyle halk da onları hoş karşılamıştı. İmparator Alexios Kont'u çok iyi karşılayarak Haliç kıyısında karargah kurmalarını emretti. Üçüncü Ordu Akvitanya Dükü dokuzuncu Guillaume'un kumandasındaki Fransızlardan meydana gelmekteydi. Ülkelerinden ayrıldıktan sonra Kuzey İtalya'ya gelen Fransızlar Macaristan üzerinden imparatorluk topraklarına girdi. Disiplinsiz yol alan bu orduya Peçenekler refakat etmekteydi. Edirne'de bunlar yüzünden sorunlar yaşansa da güçlükle de olsa bin yüz bir yılı Haziran ayında İstanbul'a gelmeyi başardılar. Bu ordularda aynen ilk seferde olduğu gibi Anadolu'da yürüyüşe geçerek hem bölgeyi Türklerden kurtarmayı hem de kendilerine Haçlı devletleri kurmayı hayal ettiler. Ancak hepsi de Türkiye Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'ın liderliğindeki Türkler tarafından yok edildiler. Bölüm özeti bin seksen bir ile bin yüz on sekiz yılları arasında Bizans'ta hüküm süren birinci Alexios Komnenos dönemi, İmparatorluğun hem doğuda hem batıda çok güç sorunlarının olduğu bir dönem olarak kayıtlara geçti. Normanlara karşı başarılı olan imparator bundan sonra tüm gücünü Peçeneklere verdi. Zira onların imparatorluğa yönelik seferleri hız kazanmıştı. İmparator en son çare olarak onlara karşı Türk asıllı Kumanlardan yardım istedi. Ve bu yardım sayesinde iki taraf arasında yirmi dokuz Nisan bin doksan birde Levunyon'da yapılan savaşı Bizans kazandı. Çok kanlı geçen savaşta müttefik ordular Peçeneklerden kadın, erkek, çoluk, çocuk herkesi katletti. Bu savaş Peçeneklerin Balkanlardaki faaliyetlerinin çok ağır darbe almasına neden oldu.
İmparatorluğun elinden kurtulmayı başarabilen Peçenekler Vardar Nehri bölgesine yerleştirilerek imparatorluk ordusunda istihdam edildi. Bizans dost olarak gördüğü Kumanlarla da bir müddet sonra sorunlar yaşamaya başladı ve bin doksan dörtte Kumanlara karşı büyük bir zafer kazandı. Bu sayede imparatorluk Balkanlardaki gücünü artırdı. İmparator Alexios döneminde Batı dünyasının önderliğinde Doğu'ya karşı Haçlı seferleri başladı. yedinci Mikail zamanında Türklere karşı Batı'dan istenen yardım, Alexios döneminde tekrar edilmiş ve Anadolu'yu yurt tutan Türkleri bölgeden çıkarmak için ücretli asker talebinde bulunulmuştu. Papa ikinci. Urbanus'un cevabı ise ücretli asker yollamak değil de Batı'nın şövalyelerini, toprağı olmayan, sefalet içinde yaşayan insanlarını para ve toprak kazanma ümitleriyle heyecanlandırarak doğuya göndermek oldu. Amatör tarihçi Mert Hasan tarafından hazırlanmıştır. Başarılar dilerim.